Bu bilgileri öğrendikten sonra karşınıza gelen herkesi tek tek analiz edeceksiniz. Bende bir saplantı haline dönüştü. Bu bilgiyi bana öğreten arkadaşımın ta buradan İsviçreli bilim adamları yüz kişi üzerinde bir deney yaptı. Deney yüzde seksen yedi başarı oranıyla sonuçlanmış. Dünyayı değiştiren hormon. Peki nedir bu dünyayı değiştiren hormon?
Bir kendimizi tanısaydık ya.
Kendimizi tanıtak. Tamam. Başla Ümit.
Ben <laughs> genel sanat yönetmeniniz Ümit Pek.
Sen kendini tanıt.
Ben de Azad Tepedelen'in saz ekibinden Yusuf.
<laughs> Peki niye böyle saçma oldu? Bugünkü hoş oldu.
<laughs> Saçma sen zaten oğlum, senden bir şey beklemiyorum. Sen tripod düşmesin, kamera kapanmasın.
<laughs>
O yüzden orası. Yani. Bu videomuzun konusu nedir biliyor musun? Ben daha önce hiç anlatmadım bunlara bu arada. Sadece yazdım ufak bir... <laughs> Böyle anlaşmamıştık ya bunu.
Erkeklik hormonu.
Dünyayı değiştiren hormon.
Başımıza çok bela açtı.
Sadece erkeklerde değil, kadınlarda da bulunan bir hormon.
Az miktarda. Nasıl bizde östrojen varsa kadın hormonu mesela bende hiç yok. Sıfır bir milim bile östrojen. <laughs> Saf erkek okuyacağım.
Ya bir dakika, çay geldi, çay molası bir dakika.
Çay molası.
Normalde bile kamera karşısında yemem içmem ha. Ama yani bu çaydır yani ya.
Lama altı üstü üç tane domates, beş tane biber now.
Başkanımız bile dağıtı bile çay yani. <laughs> Çok böyle erkek oğul erkek gibi olmuşum. Vay psikopat oldum. Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Eylül Çarşamba. Saat yirmi iki elli bir. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Dünyayı değiştiren hormon.
Testosteron.
Dünyayı değiştirmek kendini değiştirmekten başlar. Testosteron derken bile arkadaş <laughs> değişti.
<laughs>
Şimdi gelelim videomuzun asıl mantığına. Bu bilgileri öğrendikten sonra karşınıza gelen herkesi tek tek analiz edeceksiniz. Bende bir saplantı haline dönüştü. Bu bilgiyi bana öğreten arkadaşımın ta buradan İsviçreli bilim adamları yüz kişi üzerinde bir deney yaptı. Deney yüzde seksen yedi başarı oranıyla sonuçlanmış. Sesi kalın olan erkekler yani daha erkeksi oluyormuş.
Bilmem anlatabildim mi?
Ümit anasını s*** onu böyle sigarayı söndürsen kamera sallandı.
Ala yapayım.
Ala ya bir adam buraya göre. Oğlum İsmail Şaban en azından sigara sarıydı. Bu adam sigarasını söndürüyor. Böyle bu nasıl ekiptir ya? Bu nasıl bir videodur lan? yüzde seksen yedi başarı oranı dedik bak. Bu az bir rakam değil. Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> İkinci bir bilgi de yüzük parmağı işaret parmağından uzun olanların, yüzük parmağı işaret parmağından uzun olanların, hatta bu deneyi atletlerin üzerinde de yapmışlar. Hormon seviyesine göre beş atleti sıraya dizmişler.
Bir bilgi vereceğim.
Tamam.
Eksik kalacak. Testosteron seviyesi yüksek olan insanlar daha atik oluyormuş, daha hızlı oluyormuş.
Düşük olan insanlar.
Yüksek olanlar. Tabii canım.
Bilmiyorum, buraya kendiniz araştırın, bize güvenmeyin, ikimiz de bilmiyoruz.
<laughs> Şimdi testosteron seviyesi yüksek olan insanlar daha atik, daha hızlı insanlar oluyormuş. Bu parmak deneyini atletler üzerinde denemek istemişler.
Pardon oğlum, kamera kayıttaydı lan.
Tamam, kayıtta olsun, bir şey olmaz.
Nergis kilotları.
<laughs> Testosteron seviyesi yüksek olan insanlar daha atik, daha hızlı insanlar oluyormuş. Bu parmak deneyini daha iyi kanıtlamak için farklı deneylerde bulunmuşlar. Bu parmak deneyini atletler üzerinde denemişler. Yüzük parmağı, işaret parmağından uzun olanların testosteron seviyesi daha yüksek ve daha hızlı olması gerekiyormuş.
Of erkek ya.
Dur dur. Şimdi yüzük parmağı işaret parmağından uzun olanların testosteron seviyesinin daha yüksek ve yarışı daha önde bitirmesi gerek.
Hani biraz su ver bana baban hayrına Allah benim benim sen kalma kalma tamam gel gel gel. Reklamlardan sonra.
Çok rahat.
Resmi sponsorumuz Megris'e buradan teşekkür ederim.
Testosteron hormonu daha anne karındayken üç ile yedinci haftalarda vücudumuza etki etmeye başlar. Ta ki erkeklerde andropoz, kadınlarda menopoz dönemine kadar devam eder. Küçük çocuklarda algılama <coughs> geriliği, konuşma geriliği, hatta erkek çocukların daha geç konuşması bile bundan kaynaklanıyor.
Azad on beş yaşında konuşmayı. <laughs>
Saf erkek.
Yaptığım araştırmalar sonucunda vardığım derin bilgilerle paylaşacağım. Testosteron hormonu erkeklerde evlenince düşüyor. Çocuk olunca daha da düşüyor. Garip olan ise bu değerin boşanın, boşanınca
Boşanınca mı? Boşanınca mı? Düzgün oku amına koy.
Bir ilginç bilgi daha ise bu hormon çocuk için gelen bakıcıdan sonra tepeye çıkıyor.
Siktir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler on beş tane çocuk yapsa bakıcı gelmiyor ki eve.
Bakıcı gelse otuz sene olur.
<laughs> Testosteron seviyesi yüksek erkekler daha erken ölüyormuş.
<laughs> Çok mantıklı.
Ya ben yarın <laughs> öbür gün ölürüm. <laughs> Bir ilginç bilgi daha ise kel. <laughs> Bir diğer ilginç bilgi ise kel olan erkeklerde bu hormon seviyesi daha yüksek oluyormuş. Ve kel erkekler saçı olan erkeklere göre daha az yaşıyormuş.
Korkmadım değil fazla ümit. Şimdi gelelim testosteron hormonumuzun toplum üzerindeki etkilerine. Delikanlılık, asker doğmak gibi kavramların ciddi bir kısmı bu hormonun etkisi altında girmiştir hayatımıza. Bu hormon vücutta belli bir seviyeye aştığı zaman ne oluyor? Vücuttaki testosteron ile sosyal zeka geriliği, huzursuzluk ve asabiyet arasında doğru orantı vardır. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki testosteron oranı yükseldikçe insanlarda agresiflik katsayısı da yükseliyor.
La boş kalma. <laughs>
İnsanlar toplumsal uyumluluk konusunda da sıkıntı yaşıyor. Bu insanlar toplum içerisinde kolektif çalışma gerektiren işlerde de başarısız oluyorlar.
Kolektif ne demek söyle.
Kolektif yani e, birlikte çalışma.
İşte. Azad sanki video faydalı olmaya doğru gidiyor.
Arkadaşlar videoyu burada kesmem gerekiyor. Çünkü kanala yüklediğim ilk videoda da belirttiğim üzere bu kanalda faydalı bir bilgi elde edemezsiniz. Ben bugün bu kanalda bunu öğrendim. Bu kadar faydalı bir kanal gibi bir şey bekliyorsanız boşuna beklemeyin. Çünkü bizim kendimize bile faydamız yok. O yüzden videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.